Uyuz için işte OZON UYZ ürettik. Ozon biliyorsunuz, ozon yağı her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı dünyada en etkili, en doğal bir ürün ozon. Otto Warburg yapmış olduğu buluştan, ozonla ilgili buluştan dolayı iki defa tıp alanında Nobel ödülü, iki defa üst üste Nobel ödülü alan tek kişi. İki defa üst üste tıp. Çünkü saniyede ozon yağı yok eder her türlü bakteri, virüs. Ne yapıyor? Sürüyorsun o kadar. Ama biz ne yaptık? Geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Nasıl yaptık? Bilya kekik. Biraz önce anlatmıştım. Yani güvey otu, İzmir keki de denir. Yüksek oranda karvakol içerir. Kandidaya karşı. Bakteri, virüs, mantara karşı. Limon otu. Bakteri, virüs ve mantara karşı. Çay ağacı yağı. Yine her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı. Limon otunun özelliği aynı zamanda uyuz böceğini yok eder. Uyuz böceği, bunun için uyuz böceği dünyada az buz değil. Yani inceledim de yarım milyar insan, yani 500 milyon insanda uyuz böceği varmış. Cildin altına yumurta yapıyor. Uyuz böceğini öldürseniz bile akar gibi küçük bir böcek. Uyuz böceğini öldürseniz bile yumurtasını kimyasal ilaçlar yok edemiyor. Tekrar çoğalıyor. Fakat bu ne yapıyor? Her yere nüfus ediyor. Limon otu uyuza karşı en etkili bitki. Limon otu yağı, nim yağı, nim Hindistan'da yetişir. Zeytin gibi meyvesi var. Meyvesi, yaprağı, kökü, dalı her şeyi doğal antibiyotiktir. Nim. Çay ağacı yağı Avustralya'da yetişir. Her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Çok güzel bir formül geliştirdik. Ne yapıyorsunuz? Sürüyorsunuz cildinize, kaşınan her tarafınıza. Tabii ki uyuz olanların dikkat etmeleri lazım. Üstlerine, başlarına yıkarken efendim hijyene, ütülemek vesaire vesaire, yumurtalarının tekstille tekrar bulaşmaması için vesaire vesaire onun kuralları var. Evet. Uyuzun tedavisi mümkün. Şimdi uyuz, bazı insanlar kendini uyuz zannediyor. Kaşıntı, illaki uyuz olacak diye bir şey yok. Kaşıntı varsa, cilt sorunları varsa bunun sebebi bağırsaktaki %90 uyuz böceği değil, bağırsaktaki kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu madde. Vatandaş ne demiş? DAO enzim tavsiye takviyesi var mı? DAO.
Şimdi bağırsak, ince bağırsak 400 çeşit enzim salgılar. Bunlardan biri de DAO. Diamin oksidaz. Bu enzim vücudumuzun histamin kortizon dengesini sağlar. İnsan vücudunda bir histamin bir kortizon dengesi var. Medcezir gibi, gel git gibi böyle. Bir kortizon devreye girer, bir histamin, histamin, kortizon, histamin, kortizon. Neden için? Histamin damarları büzer, bronşları büzer, hücreleri büzer. Büzülen hücrenin içerisindeki her türlü artık madde dışarı çıkar. Kortizon damarları, bronşları, hücreleri açar, genişletir. Hücre porları açılınca, genişleyince ne olur? Vitamin, mineral, enzim akışı olur. Medcezir gibi. Bir histamin, bir kortizon devreye girer. Dengeli. Bu denge ne zaman şaşar? Histamin salgılayan hücreler histamin salgılamaya devam ederse fazla ve kortizon salgılayan böbrek üstü bezeleri yeterince kortizon salgılamazsa denge bozulur. Bu dengenin bozulması DAO enziminden dolayı oluyor. Diamin oksidaz. Neden DAO enzimi ince bağırsak yeterince salgılamıyor? Bunu çözmemiz lazım. Yoksa DAO enzimi var mı alayım içeyim. Ya her gün yemekten önce bir tane iki tane atayım rahatlayayım. Bu çözüm değil ki. Bir çözüm değil, iki domuzdan üretiliyor. Bu DAO enzimi domuzdan üretiliyor. Bu çözüm değil. Her türlü alerjik hastalığı, cilt hastalığı, panik atak, depresyon hepsini bu DAO enziminin azalmasına kaynaklanıyor. Neden azalıyor? Kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler bağırsakları yakıyor. Bağırsaklar yandığı için enzim üretimi yavaşlıyor. DA enzimi azalırsa histamin yükselir. Histamini doktora gittiğinizde yavaşlatmak için antihistaminik yazar veya kortizon. Bunlar da antihistaminik ve kortizon ilaçlar da sentetik olduğu için, doğal olmadığı için ne yapar? Kortizon kemikleri eritir, hafızayı zayıflatır, deriyi inceltir. Yüzü Moğol yüzüne benzer böyle ödem oluşur. Rahmetli Ecevit'e Amerika Kıbrıs'ta ve Kerkük'te taviz ver dediler. O da vermem dedi. Adam son zamanlarında dört dörtlük milliyetçi olmuştu. İlk zamanları, onun zamanında ben okuldan atıldım. <laughs> Benim gibi 100.000 kişi okuldan attı. Türk milliyetçilerin düşmanıydı. <laughs> Sonra akıllandı. Devlet Bahçeli'yle hükümet kurduktan sonra o biz sizi yanlış tanımışız falan filan demeye başladılar. <laughs> İşte Ecevit'e kendi doktoru yüksek oranda kortizon verdi. Kemikleri cam kemik oldu. Merdiveni çıksa bir yerleri kırılıyordu çıtır çıtır. 4 kişi taşıyordu. Biri bir taraftan fazla baskı yapsa orası kırılıyordu. Özel asansör yaptılar. Adım atmasın. Adım atsa bir yerleri kırılıyor. Kendi doktoru kortizon yükleyerek adamı cam kemik. Neyse yani ölümden döndürdüler. Musa Amerika öyle istediği için öyle yaptılar. Bazıları Amerika'ya çalışıyor. Hala da çalışanlar var. İşte kortizon bu kadar tehlikeli. Kortizon bu kadar tehlikeli. Vatandaş diyor ki DAO enzimi var mı? DAO enzimi çözüm değil ki. Bağırsaktaki kandidayı yok edersen bağırsak zaten DAO enzimi salgılıyor kendisi doğal. Vücudun salgılamış olduğu histamin, kortizon, DAO enzimi bunların yan etkisi yok. Çünkü vücut salgılıyor doğal. Ama kimyasal bir şeyi dışarıdan alırsanız tehlikeli. Vücudunuzda istenmeyen 40-50 çeşit hastalığı tetikler. Çünkü sistem çöker.